Ah.
Ay! Ya dikkat etsenize biraz ya. Sizin yüzünüzden eşyalarım yere saçıldı.
Pardon, görmedim.
Baksaydınız görürdünüz.
Kusura bakmayın. Genelde insanlar biner binmez oturdukları için ayakta olacağınız aklıma gelmedi.
Ya inanmıyorum. Sizin yüzünüzden eşyalarım yere saçıldı. Bir de üstüne azar işitiyorum, öyle mi?
Hanımefendi, yani özür dilemeyi denedim. Ama siz anlayacak gibi değildiniz. Ben de bu yolu deneyeyim dedim.
Bu kadar pişkinlik görmedim ya.
Aynaya bakmadınız herhalde.
Ne demek istedin sen?
Yok, bir şey demek istemedim. Vallahi şu an uğraşamam sizinle.
Ben de sizinle uğraşamam.
Buna sevindim işte.
Çok kabasınız. Kitabım. Ya kitabım da düşmüş ya. Çok mu komik?
Yok, ben size gülmüyorum.
Neye gülüyordunuz? Söyleyin de birlikte gülelim.
Aman aman, Allah korusun.
Çok kabasınız ya.
Ne tesadüf. Ben de aynı şeyi sizin için düşünüyordum.
Bütün belalar da beni bulur zaten.
Hanımefendi, yeter ama söylendiğiniz.
Az bile söylendim. Kitabımı kaybettim sizin yüzünüzden.
Ya tamam, ben size yenisini alırım.
Ya o kitap bana hocamın hediyesiydi. Çok değerliydi benim için.
Tamam. Hocanızı bulurum, rica ederim. Size yenisini hediye eder, tamam?
Ha ha ha, çok komiksiniz.
En azından sizin gibi huysuz değilim.
Ben mi huysuzum? Sen kendine bak be. Ukala, saygısız.
Çattık yemin ediyorum. Kitabınız.
Nasıl buldunuz?
Buraya sık gelirim. Görevli arkadaşlardan rica ettim. Sağ olsunlar buldular.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bakar mısın? Bana boş bir masa ayarlar mısın?
Üzgünüm efendim, şu anda müsait yerimiz yok, kusura bakmayın.
Hay Allah. Neyse kalsın o zaman.
Ben birazdan kalkacağım. İsterseniz buraya oturabilirsiniz.
Emin misiniz?
Tabii.
Tamam o zaman ben barda bir kahve içeyim. Siz kalkarken gelirim.
İsterseniz burada da bekleyebilirsiniz.
Rahatsızlık vermeyeyim.
Yo lütfen. Zaten tatsız bir karşılaşmamız oldu. Telafi etmiş oluruz.
Biraz öyle oldu sanırım.
Buyurun lütfen. Geri gelmesine gerçekten çok sevindim. Ya bu kitap benim için uğur gibi bir şey. Normalde çantamdan çıkarmıyorum.
Hikayesi güzeldir.
Aa, okudunuz mu?
Yok hayır ama filmini izledim.
Filmi de çok güzeldir.
Ben de severim.
Ekildiniz galiba.
Sanırım.
Kadınlar böyledir, bekletmeyi sever.
Öyle. Öyle ama beklediğim kişi bir kadın değil.
Benim bir atölyem var. Orası için bir ortak arıyorum. Onunla ilgili bir görüşmem vardı.
Merhabalar, ben diyeceğim de Ender Bey'le bir görüşmem vardı.
Evet, haberim var. Hakan Bey değil mi?
Evet.
Siz buyurun oturun, ben Ender Bey'e haber vereyim.
Tamamdır, çok sağ ol. Nasıl ya? Aşık olduğum kızın sevgilisi varmış.
Ender Bey sizi bekliyor.
Tamam, geliyorum.
Ortaklıktan vazgeçti galiba.
Öyle görünüyor. Ah, arıyor. Alo. Aa, öyle mi? Tamam. O zaman yarın aynı saatte burada buluşalım. Tamam, görüşürüz. Umutlar yarına kaldı.
Hayırlısı olsun.
Ben gideyim o zaman.
Peki. Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.